Merhaba arkadaşlar, gamersturk videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Psychopath Hunt Chapter 2'dayız arkadaşlar. Yeni bir güncelleme gelmiş. Bugün sizlerle birlikte bu güncellemeyi inceleyeceğiz. Güncellemeyle beraber ana menü tasarımı tamamen değiştirilmiş. Daha güzel olmuş arkadaşlar. İlk tasarım gerçekten çok iyi değildi. Gerçekten iyi değildi. Bu tasarım yine bir tık daha güzel olmuş. Şimdi yeni özellikler de eklenmiş oyuna. Shop bölümü gelmiş. Shop bölümünde arkadaşlar oyun parasıyla ekstra özellikler satın alabiliyorsunuz. Bakın mesela burada diyor ki şu gözlük, şu dedenin gözlüğü, hatırlayanlar bilir. Shotgun falan var arkadaşlar ama şu anda sadece 0 altınımız olduğu için hiçbirini alamıyoruz. Şimdi play tuşuna basalım. Oyuna Nightmare özelliği getirildi arkadaşlar. Yani artık oyunu Nightmare olarak oynayabileceğiz. Bugün sizlerle birlikte Nightmare'i deneyeceğiz bir yandan arkadaşlar. Ekstra kilitler, lazerleri açalım. Knife mı bulunsun elinde, shotgun mı? Knife bulunsun abi. Impossible modu da vardı dediğimiz gibi ama biz normalde oynayacağız. Bu versiyonda bakalım oyunu bitirebilecek miyiz? The House diyoruz ve oyunumuzu başlatıyoruz. Let's go. Acaba. Yani Granny'deki birçok özellik biliyorsunuz. Buradaki oyunda da var. Neden acaba diyormuşuz. Oo. Ortama gel. Bu arada arkadaşlar etrafta easter egg'ler var. Yan duyup <laughs> biri bıçak atmış. The Hunter of Granny'yi bıçak atılmış. Hocam biz var mıyız? Çok merak ettim. İnşallah biz de varızdır ya. Biz var mıyız abim? Şöyle etrafı iyice bir bakalım. Oğlum iki tane YouTuber'ı mı koydun sadece hocam? Şu an üzüldüm. Şu an gerçekten üzüldüm. Devam edelim. Ne oluyor lan? Oğlum bir şey diyeyim mi? Nightmare'in sesi çok güzel olmuş. Oyun bayağı korkunç. Aman tanrım. Anahtarı gördüm. Gel buraya. Anahtarı ver. Thank you Bombs mu? İsmi de Bombs'muş. Havaya uçtu Bombs. Bu ne? Ne olduğunu bilmiyorum ama. Blue Key'i aldım. Aa geliyor geliyor geliyor. Tamam ben buradan kaçtım. Burada kim var? Jajo Jajo Gustavo. Gustavo Jajo. Evet. Şunu ben fırlatayım. Tamam mı? Karakter de oraya doğru gitsin. Havaya uçtu. Adam öldü mü gene? <laughs> Şakasız. Adam gitti bu arada. Şurayı açalım. Selam kankam, ne haber? Bu ne? Ha şey. Okey. Şimdi bir şey açtım ben yanlışlıkla. Ha burayı açtık. At bunu. Burası kırılabiliyordu.
Buralar boş. Geç. Yukarı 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 yukarı. Burada kod var. Kodu da kullanalım ama dur. Kod için hammer gerekiyor. Hammer'ı bulmamız lazım. Atalım bunu. Orada dursun. Şimdi karakterimiz dediğim gibi lazerlere çarpabilip patlatabiliyor kendini. Oyunda ufak tefek değişiklikler var tabi. Ama en büyük değişiklik Nightmare. Evet, etrafta başka YouTuber göremedik. Aga be. Patladı. Ne çıktı? Green Key. Okey. Shotgun parçası. Burada. Tamam hocam. Hepsini bulmaya başladık. Ayağım gitti, ayağım gitti, ayağım gitti. Uyan, uyan, uyan. Burayı açacağız değil mi bu anahtar? Arkamda. Geliyor, geliyor. Sıkıntı yok. Elindeki bıçakla beni yakalayamaz diye düşünüyorum. Ben kaçtım ki. Bay bay. Adios. Tamam. Yine kaçtık. Şeye mi insek? İnmeli miyim? İnmemeli miyim? Ne diyorum ben? Helikopter kullanım kılavuzu. Kankam sen geliyorsun. Tamam, ben aşağı atlıyorum. Aşağıdaki yaratığın durumuna da bir bakalım. Aşağıdaki yaratık ne durumda? El feneri veriyor muydu? Veriyordu, tamam. Şimdi seslendirmeler bayağı korkunç olmuş açıkçası. Bunu takdir ediyorum. Burayı güzel yapmış. Ben geçenki ilk oynadığımda burayı eleştirmiştim. Eleştirim de şuydu. Burası çok uzun. Gerçekten tüneller çok uzun. Ama olsun diyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz. Şimdi ben buradan direkt çıksam mı? Şu yaratığı bir kontrol etsek mi? Geçecek. Evet, geçti. Nereye gitti? Hocam yaratık nerede? Neyse. Şu an gerildim nedense. Ben gidip şu bayıltma bilmem nesini bulayım. I need a tong. Tong lazım buraya. Okay. I need a talk. İçinden hiçbir şey çıkmadı. Başka nereye açmadık? Kankam sen gelip ne yapacaksın? Anca böyle bayılabilirsin. Belki yatak odasındadır. Evet. Yatak odasında bulduk. Şimdi ben şuradaki bombayı nasıl atlatacağım onu düşünüyorum bir yandan. Ha, bu şekilde atlatacağız. Nice. Buradan bize ne veriyorsun?
Buradan bize sadece bunu mu veriyorsun? Aa. Shotgun parçası. Helikopter lever. Bir şey diyeyim mi? Biz helikopterle kaçabiliyoruz şu anda. Neredeyse tüm parçalarını bulduk. Ana kapıyı da bulduk bayağı. Evet. Bu ne? Ekstra kilitler gelmiş oyuna. Save box key. Biz bunu kullanmadık mı? Bir dakika ya. Aa. Ödüm koptu oğlum. O nasıl ses? Aklımı aldın hocam. Bir daha öyle gelme. Bir daha öyle gelme. Uf, şu an çok nedensiz bir korktum. Oyunun sesi de çok yüksek abi. Evet, oyun buradan başladı. Okey to. Şimdi oradan iki tane anahtar verdi. Bir tanesi helikopter anahtarı galiba. Helikopter odasını açan anahtar. Derken ben ne aldım lan? Helikopter key, helikopter key. Adam öldü mü canım? Oğlum anahtarı kopyaladım. Ana, anahtar kopyalandı. İki tane <laughs> helikopter anahtarı oldu. Hatta üç tane. Kasadaki de duruyor. Kafamda deli sorular şu anda. Helikopterden niye bu kadar çok anahtar oluştu? Red key. Burayı da açtık. Helikopter yerine açacak olan anahtar bu değil mi ya? Ya da helikopteri uçuracak olan eşya mı bu? Olma ihtimali var. Tamam. Sıkıntı yok. Hallederiz abi. Benzini de buldum. Ben şu an helikopterle istesem kaçarım. Hayır hayır, arkamdan geliyor. Öldük. Öldük. Uyan uyan. Yürü yürü. Arkamdan bıçakladı ya. Arkamdan bıçakladı. Tamam, ben şimdi aşağı iniyorum. Tekrardan aşağı iniyorum. Eğer anahtar bulursak aşağıdaki anahtarlardan biriyle kaçarız diye düşünüyorum. Saat 2. Daha vaktimiz var. Daha vaktimiz var. Sıkıntı yok. Devam abi. Kendine gel. Okey. Şimdi anahtara ihtiyacımız var. Onun için hemen mermimiz var mı? Eşya kopyalama olayını bulduk oyunda şu anda.
Hocam gelme bak, iki tane üstünde zaten şey var. Bayıltıcı ok var. Burada bir şey var mı? Fotoğraflar düşmüş. Bunlar var. Buralara da iyice bakayım da. Süpürge buraya kadar gelmiş. Buralardan bir şey çıkar mı? Yok. Tamam, ben aşağı gidiyorum. Adios, bye bye. Whee! Şimdi bak, buranın olayı çok büyük bir yer burası. Bayağı büyük. Git git bitmeyen bir koridorları var. Ve atladığım her yerde ayağım kırılıyor. Bunun gibi. Tamam, geldik. Birazcık kısaltsa şurayı 10 numara 5 yıldız olur ya. Buradan değil, çıkmaz sokak. Normal yaratık nasıl acaba? Buradaki dolanan örümcekimsi yaratık. Geçenki bölümde bu yaratığın neye benzediğini sormuştum. Herkes tabii ki de kediye benzetmiş. Ve galiba bu yapımcının evcil hayvanı kediymiş. Ama bir şey mi olmuş? Çeşitli nedenlerden dolayı galiba kedisini kaybetmiş arkadaşlar. Onun anısını oyuna eklemiş. Yani öyle dedi, öyle dediniz. Doğru mu değil mi bilmiyorum ama. Save door. Bunlar var. Bunlarla işim yok. Burada ne var? Burada değil. Bir oda bulmam lazım. Bura değil, bura değil. Bura kesinlikle değil. Abi. Labirent burası. Aha. Buradan kesin bir şey çıkar. Shotgun parçası. Abi ben silah istemiyorum ki. Açıkçası ben şu an silah istemiyorum. Evet. Silah işimize yaramaz şu an. Burada ne var? Buradan bir şey çıkar. Çıkmadı. Buradan bize hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Yani boşu boşuna gelmiş olabilirim. Şakasız boşuna geldik. Hiçbir şey yok burada.
Bomba var. C4'ümüz yok ki daha. C4'te zaten helikopterin bulunduğu mekanda arkadaşlar. Ama bilin bakalım ne eksik. Helikopter anahtarı. Helikopter anahtarı kapısı hangi anahtar acaba? Kafamda deli sorular. O anahtarı bulabilirsem yukarı çıkabileceğim ama yok, anahtar yok piyasada. Acaba nerede? Hocam bir anahtar var dediler. Geldik ama anahtarı bulamıyoruz. Buraya anahtarı koymuş olmaları yok. Burada kesinlikle yok. Alayım bunu. Belki vardır buralarda bir yerlerde diye bakıyorum ama yok abi. Olsa görmüş olurdum diye düşün. Helikopter anahtarı kopyalanıyor. Şakasız. Ben buraya giremiyorum. Enekterim yok. Enekter kim? Nerede? Enekter, enekter. Anahtarı olan var mı? Enekter. Enekter. Allah Allah. Bu işte bir yanlışlık var. Burada boş. Buradan da bir şey çıkmadı. Kod geç zaten. İp var. Keski şeyini de bulamadık. Ne yapacağız? Elimizde hiçbir şey yok. Et adam selam dedi ve oyun dondu, oyun bitti. Abi 3 hakkımız varmış ya. Yo, 3 hakkımız yok. Yok yok, bir an öyle durunca dedim game over mu olduk. Ben buraya da baktım değil mi? Burada bir şey yok. Yok. Okey. Burada bir şey yoksa ben ne yapacağım? Ve oyunun müziği beni çok sinir etti ya. Çok sinir bozucu bir oyun müziği var. Sarı anahtarı kullandık. Normalde burada da YouTuber'ların fotoğrafları var. Biz de varız. Ama şu an anahtarı kullandık.
Yapabileceğim hiçbir şey yok ki şu an. Benzin bidonuyla bir şeyler yapabilirim ama onu da kullandık. Burada da bir şey yok. Ve burada da bir şey yok. Hayda. Oyunu bug'a mı soktuk? Biz bu işte bir yanlışlık var abim. Bir eksiğimiz var. Bak tüm parçaları buldum ama anahtar yok. Ben evde ne yapacağım? Buradan ben nasıl kaçacağım? Biri bana yol göstersin. Ben kayboldum burada. Hocam. Et adam neredesin? Gel sana kafa atacağım. Tamam yok olmaz. <clears throat> Büyük ihtimalle arkadaşlar aradığımız anahtar yine Bodrum'da kaldı. Ama şimdi Bodrum'a inip de boşa zaman kaybetmeyelim. Zaten amacımız yeni güncellemeyi göstermekti. Nightmare'i göstermekti. Hemen bir game over'ı bağlayalım. Eğer normalde anahtarı bulabilseydim direkt helikopterle kaçış yapacaktık ama yok. Yok hocam yok. Eşyamız yok. Keski meski de vermedi yani. Keseceğimiz pense tarzı bir şey de yok. Olsa belki bir şansımız daha olur diye düşünüyordum ama yok. O da yok abi. Şansa çok kötü çıktı eşyaların yeri. Bak ödüm koptu. Abi nereden geldin sen? Wow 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 wow. Vay arkadaş. Vallahi aklım gitti. Son saat. Son saat. Kanka çok uzatmayalım, gel abi kafaya atayım sana. Gel. Gel lan buraya. Edeceğim. Bakalım bu oyunun 3. oyunu gelecek mi? Ben onu merak ediyorum. Granny 3 var mesela. Granny 3 varsa kesinlikle Psychopath Hunt 3 de vardır. <laughs> Bu adam üst katta galiba. Gel bakalım. Adamın üstünde anahtar varmış. Yeni fark ettim. Adamın üstünde anahtar mı vardı? Bana böyle geldi. Galiba öyle miydi? <gasps> Abi ben oyunu unutmuşum ya. Neyse. Aa, böyle bir game over görmemiştik. Bizi paketledi arkadaşlar. Ana.
İyi, görmediğimiz bir son gördük arkadaşlar. Bu da güzel. Sizlerle birlikte bugün Psychopath Hunt Chapter 2'nun güncellemesini inceledik. Nightmare versiyonunda şöyle bir göz atmış olduk arkadaşlar. Bence güzel olmuş. Yine bu tarz yeni güncellemeler geldikçe seri devam ediyor olacak. Açıklama linkini bırakacağım. Hem mobilden hem de bilgisayardan oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. O zaman bizden bugünlük bu kadar da yine bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.
It's running.